Tekrardan merhabalar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir video formatıyla karşınızdayım. Ekranın sağ alt kısmında benim silüetimi göreceksiniz. Eğer bu tarz videoyu beğenmişseniz, yani daha önceki İtalyanca eğitimi yerine bu şekilde devam etmeyi tercih ederseniz lütfen yorumlarda bana belirtin. Ben de bundan sonra bu şekilde sizlere yeni içerikler hazırlamaya çalışayım. Bugünkü konumuz arkadaşlar İtalyanca aile bireyleri üzerine olacak. Gelin başlayalım. İtalyanca aile bireylerinin yazılışını, telaffuzunu ve Türkçe karşılığını öğreneceğiz bugünkü eğitimde. İlk kelimemiz il padre, baba. Il padre, baba. Dikkatinizi çekmek istediğim nokta, eğitim boyunca artikel ya da harfi tarife bakın lütfen ve son sesli harfe bakın. İkisi arasında bağlantı kurmaya çalışın. Örneğin il, cinsiyet anlamında eril bir karakterin taşıdığı artikel. Padre'deki e de buradaki bu konuyu destekliyor arkadaşlar. Il padre. La madre, anne. La madre, anne. Dikkat ederseniz burada da dişil bir artikel var. Aynı zamanda son kelime de e olarak bitmiş. Il fratello, erkek kardeş. Il fratello. Burada ise tam anlamıyla bir kural uyumu var. İlle başlıyor, yani eril bir artikel. O ile bitiyor, yani eril bir harf, eril bir sesli harf düzeltiyorum. La sorella, kız kardeş. La sorella, kız kardeş. Il figlio, oğul. Il figlio, oğul. La figlia, kız. La figlia, kız. Bazı kelimelerde artikelini ve akabinde son sesli harfini değiştirerek cinsiyet değişimi ve akabinde de anlam değişimi de yakalayabilirsiniz. Bu onlardan biri arkadaşlar. Örneğin biraz önceki kelimeye baktığımızda il figlio'da artikel ve son harf erilken la figlia'da bunun tam tersi. Il bambino, erkek bebek. Il bambino. La bambina, kız bebek. La bambina, kız bebek. Lo zio, amca veya dayı demek. Lo zio. Şimdi bu lo nereden geldi diye soracak olursanız daha önce artikeller videosunu izlemenizi tavsiye ederim, hazırlamış olduğum. Ama bir dip bilgi vereyim ilk defa izleyenler için. Arkadaşlar Z ile başlayan, yani istisnai durumlar var. Onlardan biri de Z ile başlayan isimlerin artikeli arkadaşlar lo olarak tanımlanıyor. Buradan da lo zio olarak bir anlam görüyorsunuz.
Ama bu eril kişiler için, örneğin dişiler için değişiklik yok. Yani la zia teyze veya hala demek. La zia teyze veya hala. Il nonno büyük baba veya dede demek. Il nonno büyük baba veya dede. La nonna büyük anne, nine veya anneanne anlamına geliyor. Yani la nonna. Devam edelim. Il cugino erkek kuzen. Il cugino erkek kuzen. La cugina kız kuzen. La cugina kız kuzen. Dikkat ederseniz la cugina ama biraz öncekinde, çok affedersiniz ileri gittim. Il cugino. Değişiklikle cinsiyet ve akabinde de anlam değişikliği olmuş. Il nipote erkek yeğen. Il nipote. La nipote kız yeğen. La nipote kız yeğen. Son harf aynı kalarak artikel değişikliğiyle de anlam ve cinsiyet değişimi olabilir arkadaşlar. Il suocero kayınpeder. Il suocero kayınpeder. La suocera kayınvalide. La suocera kayınvalide. Il cognato kayınbirader. Il cognato kayınbirader. La cognata yenge. La cognata yenge. Il marito koca ya da erkek eş. Il marito koca ya da erkek eş. La moglie karı ya da kadın eş. La moglie karı ya da kadın eş. Bu benim son kelimemdi arkadaşlar. Zaten çok teferruatlı bir konu değil. Böyle egzersiz yapmak ve sizlere bilgi vermek için böyle bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Tekrardan görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.